Bu videomuzda en çok tükettiğimiz ama faydalarını pek bilmediğimiz bir meyve olan elmanın faydaları nelerdir öğreneceğiz.
Önce elmanın besin değeri nedir sorusunu cevaplayalım. 100 gram ağırlığındaki bir elmanın yaklaşık %85'i sudan oluşur. Elmanın içerisinde yer alan birçok besin değeri farklı hastalıklara ya da sağlık problemlerine karşı koruma sağlar.
Elmanın besin değeri şu şekildedir.
Elmanın glisemik indeksi, protein ve yağ içeriği düşüktür. Elma, lifli bir yapısı olması nedeniyle bağırsak tembelliğine iyi gelen, bununla beraber kolesterol ve karbonhidratların emilimini düzenlemeye yardımcı, çözünür bir lif olan pektin içeriği en yüksek meyvelerden biridir. Elmada C, A, K, B6 ve E vitaminleri bulunur. C vitamini besinler yoluyla sağlanmalıdır. Yorgunluğu azaltmaya yardımcı olur, sinir sisteminin düzgün çalışması ve bağışıklık savunması için gereklidir, demir emilimini artırır. İçerisinde bulunan polifenoller sayesinde antioksidan özelliklere sahiptir. Elma, potasyum, fosfor, kalsiyum, çinko, demir gibi mineraller içermektedir. Potasyum, normal kan basıncını ve kas fonksiyonunu korumaya yardımcı olan bir mineraldir. Elmadaki vitaminden en iyi şekilde yararlanmak için, elma çiğ olarak, kabuklu veya kabuğu soyulduktan hemen sonra tüketilmelidir. Çünkü C vitamini havadaki ısı ve oksijenin etkisine karşı hassastır. Elma, enerji metabolizmasına katkıda bulunur ve hücreleri oksidatif strese karşı korur.
Elmanın faydaları nelerdir?
Düşük protein, yağ ve zengin pektin içeren elma, kolesterolü dengeler, kanı temizler, vücuttan toksin atımını kolaylaştırır, sindirim sistemini düzenler, bulantıyı azaltır ve karbonhidrat emilimini kontrol altında tutar.
Elmanın en yaygın olarak bilinen faydaları şöyle sıralanabilir.
Vücuttaki iltihabı hafifletir. Toksin atılımını kolaylaştırır. Kanı temizlemeye yardımcı olur. Sindirim sistemini düzenler ve mide rahatsızlıklarına iyi gelir. Kalp ve damar hastalıkları, diyabet ve obezite oluşumunu önler. Bağırsak sağlığını destekler. Serbest radikallerin etkilerine karşı vücut direncini arttırır. Yaşlanma karşıtı bir besindir. Hücre koruyucudur ve enerji verir. Vücuda gerekli olan suyu sağlar. Ağız ve diş sağlığına faydalıdır. C, A, K, E ve B vitaminleri açısından zengin olan elma, içerdiği mineraller ve eser elementlerle hem enerji verir hem de hücre koruyucudur.
Şimdi elmanın faydalarına detaylıca bakalım.
Vücuda gerekli olan suyu sağlar. Zengin su içeriğiyle vücudun düzgün çalışması için gerekli olan hidrasyonu sağlar. Vücuttaki iltihabı hafifletir. Antioksidan olan lif ve kuersetin gibi antiinflamatuar maddeler içeren elma, solunum sisteminde yer alan iltihabın azalmasına yardımcı olur. Bunun yanında kanda yer alan kreaktif proteinleri azaltır. Kalp ve damar hastalıkları, diyabet ve obezite oluşumunu önler. Elmanın zengin lif ve antioksidan bileşenleri kolesterol düşürücü etkileriyle kalp ve damar hastalıklarına karşı koruma sağlamakta, diyabet ve obezite oluşumunun önlenmesinde yardımcı olmaktadır. Özellikle meyve ve sebzelerden oluşan lif açısından zengin bir beslenme, birçok kronik hastalık riskinin azalmasına katkıda bulunur.
Bağırsak sağlığını destekler ve tok tutar.
Elma çözünen ve çözünmeyen lif bakımında zengin bir içeriğine sahip olduğu için tok tutar, iştahı keser, bağırsakları çalıştırır, bağırsak sağlığını destekler ve kabızlığı önler. Bağırsak sağlığını koruması bağışıklık sistemini de desteklemektedir.
Serbest radikallerin etkilerine karşı korur.
Antioksidanlar serbest radikallerin zararlı etkileriyle mücadele etme özelliğine sahiptir. Serbest radikaller hücrelerin erken yaşlanmasına neden olurlar. Tütün veya alkol tüketimi, güneşe maruz kalma, kirlilik ve B durumlarında serbest radikallerin üretimi artar. Serbest radikallerin etkilerine karşı koymak için yeterli miktarda antioksidan tüketmek sağlıklı bir yaşam için gereklidir.
Yaşlanma karşıtı bir besindir.
Elmanın antioksidanlar ve özellikle polifenollerdeki zenginliği, cilt dahil olmak üzere hücresel yaşlanmayı hızlandıran, serbest radikallere karşı savaşarak, elmayı yaşlanma karşıtı bir besin haline getirir.
Kansere yakalanma riskini azaltır.
Elma polifenollerinin, özellikle kuersetin gibi flavonoidleri, çeşitli kanser ve metastaz türlerinin riskini azaltma potansiyeline sahiptir. Karaciğer, akciğer ve kolon kanserine yakalanma riskini azaltır. Kuersetinin, antiviral ve antienflamatuar özellikleri de bulunmaktadır.
Ağız ve diş sağlığına faydalıdır.
Elmayı ısırarak yemek ağız ve diş sağlığı için faydalıdır. Çiğneme periodontal hastalıklara karşı koruma sağlar.
Elmanın cilde faydaları nelerdir?
Elma içeriğindeki C, A ve E vitaminleri, antioksidanlar, özellikle polifenoller ile ciltte yaşlanma karşıtı ve nemlendirici etkileri bulunmaktadır. Bu bileşenler cildi, saçları ve tırnakları daha sağlıklı ve güçlü yapmaktadır. Elma sirkesi de yine cilde temizler ve parlaklık vermektedir. Elma sirkesi cilde direkt uygulanmamalıdır. Hassas ciltlerde kızarıklık ve tahrişe neden olabilmektedir. Bitkisel bile olsa bir uzmana danışmadan cilde uygulamamak gerekmektedir.
Elma günlük kaç porsiyon tüketilmelidir?
Ergenler ve yetişkinler için 100 ila 150 g elma tüketilmesi önerilmektedir. Elma suyu veya komposto ile karşılaştırıldığında, bütün elma en iyi tokluğu sağlayan formdur. Glisemik indeksi düşük olsa da meyve şekeri içermektedir. Bu sebeple diyabet hastalarının elmayı ölçülü bir şekilde tüketmesi gerekmektedir.
Elma nasıl muhafaza edilmelidir?
Serin ve karanlık oda ısısında 7-8 gün, buzdolabında 4 ila 6 hafta muhafaza edilebilir. Elma kesildiğinde ya da soyulduğunda havayla temas ettiği için kararan bir meyvedir. Yarım elma yenmek istendiğinde kalan yarısına limon sıkılıp, streç film ile kaplanarak muhafaza edilebilir.
Videomu izlemiş olduğunuz için çok teşekkür ederim. Sebze ve meyvelerin sağlığımıza olan faydaları konusunda ekranda gördüğünüz gibi çok sayıda videolar hazırladım. Biraz vaktiniz varsa onları da izlerseniz sevinirim. Bu arada YouTube kanalıma abone olmayı da unutmayınız.